Evet arkadaşlar. Şimdi burada bitti. Son modelimizi koyduk. Şimdi yeşiline geçiyoruz. Yeşil ipimize geçiyoruz arkadaşlar. Şu kenar yeşiline. En son ilmeği de içinden bir tane ipimizin rengiyle tamamlıyoruz ve bitiriyoruz. İsteyen istediği şekilde büyütebilir, küçültebilir. Herkesin kendi şeyine kalmış. Kendi görüşüne kalmış. Ne kadar büyük, ne kadar küçük olacağını. Büyütebiliyorsun bu yeşil yerinden. İstediğin kadar örebiliyorsun. Büyük büyük de yapabilirsiniz. Küçük küçük de yapabilirsiniz. Şimdi ben burada bu ilmeğimi geçiriyorum. Geçirdikten sonra hemen aynı yere yine tekrar bir sıkıyla sık ilmek yapıyorum, örüyorum ve 2-3 zincir çekiyorum. 3 zincir çektikten sonra aynı yere, hemen yanındaki aynı yere üçlü trabzan örüyorum ve 2-3 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere, aynı yere tekrar örüyorum. 3 tane tekrar örüyorum. Köşeler oluyor bunlar. Şu köşeler oluyor arkadaşlar. Şu köşeler. Evet, bak bu köşeler oluyor bunu yaptığım zaman. Şimdi burada 7 zincir. 7 zincir çekerek nerede bizim başladığımız yer? Evet arkadaşlar. Evet şuradan, buradan başlamıştık. Evet. Şimdi şu şekilde. Şimdi şunu yaptık. Şunu yaptık şimdik. 7 zincirle nereye? Evet. Şimdi 7 zincir çekiyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu 7 zincirle hemen arkasından bakın. Şu ipin birinci değil, ikinci değil, üçüncü, hani tepelere zincir yapıyoruz ya. Evet. Oradaki zincirin hemen şimdi bu 7 zincir çektik arkadan. Arkadan bakın, arkadan.
1, 2, 3. gözden yukarıdan aşağı saydım mıydı? Aşağıdan da saydığın zaman 3. göz. 3. göze girerek tığımızla hemen alttaki gözden şu şekilde kıvırın ve buradan hemen bu şekilde örün. Çekin böyle. Şimdi tekrar 7 zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir arkadaşlar. Şimdi buradaki sık iğneye batıyorum. Bakın buradakine. Hemen sıradaki sık iğneme. Bir saniye. Şunu hemen şunun dibindekine, yanındakine. Sık iğnenin üstüne, ah ilmekler nasıl açılıyorlar gördün mü? İki zincirim eksildi. Evet. Şimdi şurada bu ipimi ördüğümüz ipimizin yanında hemen dibindeki sık iğnemizin yerine sık iğne yapıyoruz. Şimdi tekrar 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi bak burada yaptık. Şimdi şurada da öbür köşesini, 4 köşesi var ya, 4 köşesini ayarlayacağız. Şimdi bunu tekrar dediğim yerden üçüncüden, bu üçüncüden dediğim yerden bu şekilde üçüncüden şunu şöyle, evet, geri alayım. Evet arkadaşlar, bakın burada üçüncüden aşağıdan da üçüncü, yukarıdan da üçüncü. Ondan sonra tığımı buradan çıkarttığım zaman tekrar tığımı aşağıdaki hemen altındaki yerden tekrar geri tersine çeviriyorum ve tersinden arkasından örüyorum. Bakın arkasından örüyorum. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi ilmek alıp buradaki sık iğnemize hemen bakın buradaki sık iğneme geliyorum. Hemen sık iğneme bu sefer üçlü trabzon, ikili trabzon 3 sefer dolduracağım. 3 ilmek. 3 ilmek dolduruyorum bakın. Evet, şimdi 3 zincir. Hemen aynı yere tekrar 3 tane. Evet, köşeleri yapıyorum. Buralar köşeler oluyor. 4 köşesi. Bakın burada şimdi bir köşe, bir köşesi burada. Burada bir köşesi. Şimdi birer köşe daha olacak. Şimdi burada tekrar 7 zincir. Zaten hepsi zincirlerin 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi yine dediğim gibi buradan üçüncüden tığınızı çıkararak hemen altından çevirerek tersinden sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar Buradan gelip buradaki ipimin dibindeki sık iğneden örüyorum. Tekrar 7 zincir, 5, 6, 7. Şimdi bunu yine hemen buradan yine üçüncüden çıkartıyorum. Hemen yine bir aşağısına kıvırarak arkadan çıkartarak örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, şimdi buraya bir tane aralık olduktan sonra şimdi buraya köşe örüyorum. Şimdi buraya yine aynı dibinden bu sefer üçlü dolduracağım. Üçlü 2 trabzan. 3 ilmek ikili trabzan. 3 zincir, yine aynı yere 3 ilmek ikili trabzan örüyorum. 7 zincir, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, hemen yine buradan üçüncüye bakın ve hemen altından geri dönerek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen tekrar buradaki ilmeğimin hemen dibinden sık iğneyi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, hemen buradan üçüncüden çıkıyorum. Tekrar hemen altından çıkarak arkadan ilmeğimi rahat örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar şimdi bakalım. Bir tane geçtik. Evet. 3. Dördüncü köşemiz buraya gelecek şimdi. Evet. Dördüncü köşemiz de buraya da. Buraya ördük. Bir tane yaptık. Ve şimdi evet. Şimdi buradakini de dibinden köşe örüyoruz. Üçlü. Üçlü dolduracağım ilmeğimi. 1, 2, 3. Evet. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7. Acaba bir tane benim fazla mı gelecek acaba? Yok. Yok yok, herhalde gelmeyecek. Şimdi buradan üçüncüden yine çıkarak altından hemen çevirerek arkadan rahatla örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen tekrar oradan şu ipimizi Ben bir tane ip unutmuşum ya burada. Neyse, ben onu sonradan yaparım. Unutmuşum. Evet arkadaşlar. <laughs> İlk defa oldu böyle bir şey. Buradan ilmek almayı unutmuşum ama ben onu oradan ilmeklerimi çıkartır ayarlarım onu ben. Evet, ayarlarım. Muhakkak ki unutmuşum. Evet. Ha, burada. Evet, bir taneyi unutmuşum. Şimdi aynı şekilde şurada sık iğnem nerede? Şurada sık iğne. Evet. O ipi ayarlayınca ayarlayacağım şuradan. Evet, şurada. Ah, ah Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Tirsilmesi lazım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi şuradaki üçüncüden hemen altından çevirerek, evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunu da hemen buradan. Evet, tam buradan. Şimdi hemen şu başladığım yerden ilmeğimi geçirerek şimdi bu şekilde kayıyorum ortaya kadar. 3 zincir çekiyorum. Aynı şekilde üstünü örüyorum. Evet, köşe, 3 zincir, tekrar aynı yere.
Evet arkadaşlar, şimdi bir zincir, hemen bir zincir, bir zinciri çektikten sonra hemen bu ipimize geçerek, buna arkadaki ördüğümüz zincire geçerek iki tane üçlü yapıyoruz. Bir, tekrar bir zincir çekerekten tekrar aynı zincire bir tane daha örüyorum. Evet arkadaşlar, bir üçlü daha örüyorum. Ondan sonra yine bir zincir çekerek hemen yanındaki zincire geçiyorum. Ona da iki, her zincire iki tane üçlü, ikili trabzan örüyoruz. 3 üçlü, üçlü bu. Bu üçlü. Şimdi bir zincir, tekrar bir tane üçlü daha öreceğim. Bir zincire iki tane üçlü zincir, bir zincirden fazla çekmiyorum. Hemen öbür zincire geçiş yapıyorum. Ve oraya da iki tane üçlü örüyorum. Her zincire birer zincir arayla üçlü örüyorum. Şunları yapıyoruz. Bakın. Şunları yapıyoruz. Evet, şimdi bunları örüyorum. Burayı örüyorum şimdi. Bakın arkadaşlar, burayı. Buralar köşeler. Bakın buralar köşeler. Aynı yere iki kere üçlü yaptığımız yer köşeler. Burada da köşe var. 4 tane köşesi var zaten. Bu şekilde. Evet. Bakın şimdi burayı örüyorum. Aha buradan. Bakın şöyle yaptığım zaman bakın zincirlerin üzerine örüyorum ya şu anda. İkili bakın. Evet, ikili. Aynen zincirlerin üstüne arkalarından örerek gidiyorum. Şimdi oradayım. Zincire iki tane üçlü dolduruyorum. Bir zincir aralarda hep aynı zincir ve zincirlere de iki üçlü. Bir dahaki gelişimizde şimdi bir zincire iki tane yaptık. Bir dahaki gelişimizde bir burada bir burada olacak. Artış oluyor. Her ördüğümüzde bakın her ördüğümüzde artış oluyor. Artıyor yani. Bu köşelerdeki çift battığımız buralardan çoğalıyor, büyüyor. Bu normal 5 taneydi. Bu köşedeki bir, bakın şu köşedeki, bu köşedeki üçlüden üçlü dolduruyoruz ya köşede iki sefer, iki sefer.
1, 2, 3, 4, 5. 5'e kadar. 5'te hemen üstünü burayı örülüyor. Yatak örtüsü yaparken. Ben şimdi bunu kırlente çevirdim. Kırlent olması için 4 köşe kırlent koltuk oturma odasına koyacağım. O yüzden ben büyük ördüm. Ben 14 sıra ördüm bu yeşili. Evet. 14 tane bu kutucuklardan oldu. Hatta 15.'yi de bu şeyini koydum üstüne. Buradan da ekliyorsunuz. Ekleniliyor. Örtü yaparken, yatak örtüsü yaparken buralardan da ekliyorsunuz. Çok güzel oluyor. Çok şahane duruyor. Evet, ben şimdi bunları tek kırlent olduğu için kırlent yapacağım. Hem modelini öğrenmiş oldum, hem şimdi sabit olmuş oldu bende. Ama yatak örtüsü iplerini bulduğum zaman mutlaka öreceğim. Çok güzel yatağımın üstüne. Çok hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, bunu da buradan doğru devam ediyorum. Bu şekilde. Bunları herkes hemen hemen bilir. Bunu örmeyi. Her zincire birer zincir arayla iki tane üçlü şu anda örerek gidiyorum. Evet, bu şimdi bitti. Bu şekilde devamını her isteyen, her örmek isteyen devamını getirebilir. Artık çok kolay yerindeyiz. Devamını sonuna kadar yapmamıza gerek yok. Fazla uzatmak istemiyorum. Zamanınızı da almak istemiyorum. Burada bir zincir çekerek tekrar öbür zincire geçiyorum. Burası köşe. Bu şekilde devam ediyorum. Bunun bir değişikliği yok. Artırım o zaten kendiliğinden artıyor. Buradan zincirlerden doğru, arkadan doğru arkadaşlar doldura doldura bu şekilde doldurarak bakın. Tekrar ben de göstereyim şuradan. Evet, bakın. Zincir bir 7 zincir çekmiştik ya buradan doğru. 7 zincirin içine 2 tane üçlü, 2 2 üçlü, 2 bir zincire üçlü, 2 bir zincire üçlü, köşedekilere de bu şekilde aynısını örülüyor. Buradan zaten fazla yukarıya gidiyor, çoğalıyor. Büyüyor, buradan büyüyor yani. Buradan çoğaldığı için buradan köşeleri buraları köşe. İki köşe de burada. Bakın. Burada bu şekilde devam ediyor. Çok güzel, süper oldu. Evet, ben tekrar resmini koyduğum zaman oradan da net olarak anlaşılır. Evet. Burada noktalayacağım.
Şimdi arkadan da göstereyim. Bakın arkadan. Arkadan gösterdiğimiz zaman aha, zincirler bunlar bakın. 7 zincir çektik. 7 zincir çektik. Çektiğimiz kutulardayım şu anda. 2 2 üçlü. Bakın 2 üçlü. 2 üçlü. Her zincire 2 tane üçlü örüyorum. Arada bir zincir. Araları hep bir zincir. İstediğiniz boyuta kadar burası geliyor. İster kırlent yapın, ister 50'ye 50 büyük yastık yapın, büyük küçük. Hep buradan büyük küçüğüyor. Burası herkesin kendine kalmış. Bakın buradan. Burası köşeleri. Yani buraları köşeleri. Burası ortası. Bu kutucuklardan çoğalıyor. Ben 14 sıra yaptım. Bakın. Bakın burada ben 14 sıra yaptım. Burada 14 burası benim. 15.'yi de bu sıkları doldurdum. Bu sıkları doldururken de arkadaşlar bakın. Burayı da söyleyeyim. 3 ilmeğin üstüne 3 ilmek geliyor tekrar örerken ortaya bir zincir çekiyoruz ya ortalara. Oralara da bir tane doldurun. Bir tane girin tığıyla. Bir tane örün buraya. Bir tane bakın. İçine bir tane örüyorum. İçine bir tane, üçlünün üstüne üçlü, içine bir tane, üçlünün üstüne üçlü, içine bir tane. O şekilde doldurun. Onu hemen hemen herkes bilir. O şekilde doldurursanız bu şekilde olur. En sonda içinde hangi rengim varsa ben şimdi bu renkten yapacağım en son şeyini. En son bu oyasını ondan yapacağım. Buradaki en çoğunluk bu ortadakinin renginden kenarına gidiyorsunuz. Evet arkadaşlar bakın çok arkası bile çok güzel muntazam duruyor. Kolay, zor değil. Evet. Bu şekilde. Çok zorluğu yok. Bu şekilde arkası da. Bakın buradan zincirleri doldurarak büyütüp küçültebiliyoruz arkadaşlar. Anlatabilsem ne mutlu bana. Anlaşılmıştır. İnşallah anlamışsınızdır örmek isteyenler. Gerçekten çok tavsiye ediyorum. Çok beğenerek yaptım. Zor da değil. Benim çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Bu ortasında istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben kendim bunu süsledim. Oradaki açıklığı kapatmak için. Sizler de yapabilirsiniz. Burada böyle açıklık var ya arkadaşlar. Ben bu açıklığı öyle bir şey yaptım. Kendim dizayn yaptım. İsteyen düğme dikebilir. Boncuk koyabilir. Herkesin isteğine kalmış. Orayı kapatabilirsiniz. Bir süslü dizayn yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu kadar. Umarım anlaşılmıştır. Anlatabilmişimdir. İnşallah. Anladıysanız, beğendiyseniz arkadaşlar mutlaka beğeni yazmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Birbirimize destekçi olarak Daim olalım inşallah. Hayırlı işlerle meşgul olalım inşallah. Birbirimizle paylaşıyorum. Her yaptığımı hemen koşa koşa paylaşmak istiyorum. Ve paylaştığım zaman da çok seviniyorum. Ben bunu yapabildiysem ne mutlu deyip de köşeye çekilmeyi sevmiyorum. Hemen arkadaşlarım, ulaşamadığım arkadaşlarıma biliyorsunuz teknik bu şekilde olduğu için böyle ulaşabiliyoruz. Ha, keşke hep insanlar görüşüp oturup sohbet edip bir kahve içse ne kadar güzel olur. Ama o imkanlar da olmadığı için şimdi aileler büyüdü. Herkesin ailesi büyüdüğü için kızıydı, oğluydu, damadıydı, geliniydi. Herkes kendi akrabasıyla meşgul olduğu için fazla arkadaşlara zaman ayıramıyor. Olsun, kalpler bir olsun, sağlık olsun, sıhhat olsun, mutluluk olsun, huzur olsun. Dünyamızda güzel işlerle meşgul olmayı ve bu dünyadan güzel ameller işleyip göçmeyi cümlemize Allah'ım hayırlısını nasip eylesin. Evinizde, sevdiklerinizle, yavrularınızla, ailenizle mutlu, sıhhatli yaşantılar nasip olsun inşallah. Bütün kötülükler uzak olsun. Cümle mümin kardeşlerimizden uzak olsun. Acısı olanlara da Rabbim sabır, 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 sağlık, sıhhat nasip eylesin. Yüreğine, gönlüne soğukkanlılık versin Allah'ım ki dayanma gücünü de artırsın Allah'ım. Acılarını da dindiriversin inşallah. İnşallah maşallah diyelim. Arkadaşlar bu kadar. Başka bir modelde görüşmek üzere. İnşallah başka bir modelimi de paylaşmak üzere. Sizleri Allah'a emanet ederekten hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.